Hangisini alayım?
Hangisini istersen. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Jumbo'ya geldik.
Evet.
Burada taşlar var.
Samira'nın kardeşi bugün 40 günlük oldu.
Evet, ona hediye alacağım. O da burada.
Evet, onunla gezmeye geldik.
Evet. Burada bunlar ne? Bunlar karbonlar.
Onlar.
Kum şeyleri.
Evet. Kamyonet.
Burada biz bakalım. Buraya gelelim. Bu neymiş? Bunlar sekreterler, boyalar
Evet.
var.
Ne beğendin sen, neler aldın?
Ben tokat aldım sadece.
Evet, okul geliyor değil mi?
Evet, çok güzel.
Bravo.
Burada da işte Barbie'nin makyaj seti.
Evet.
Burada bak
Samira, bunlar çok güzel.
neler?
Barbie'nin makyaj setleri.
Barbie'nin her şeyi, koltuğu, oda.
Evet.
Ay bu da telefonu bende var arkadaşlar, makyaj seti var.
Evet.
Bu neymiş?
Gel babanın yanına gidelim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi babamın yanına gidiyoruz.
Evet.
Kardeşim burada uyuyor.
Evet, uyuyor.
Biz de orada sürpriz aldık.
Hı hı.
Mamo, maskeleri gördüm gösterdin ya kadar.
Efendim.
Anne gel.
Tamam hadi.
Bakalım hadi.
Hepsi aldın mı?
Arkadaşlar.
Aha, çok güzel. Beğendin mi onu?
Evet.
Hangi renk olsun?
Bilmiyorum ki. Buraya bakalım. Gel. İstersen de gel.
Aa, o şapkalardan alabilirsin, evet.
Evet.
Gold renge bak.
Doğru.
Evet. Ay, bayıldım. Çok güzel değil mi?
Ama büyük acık bana.
Al ikisini de al Samiş. At. Sep hazır. İki tane onlar.
Arkadaşlar ben bunu görmedim. Gözlüğü var.
Evet, o da çok güzel. Hadi gel babanın yanına gidelim. Orada. Geçti baba.
Arkadaşlar gördüm şurada.
Dur mamacığım, buraya left'e sap. Left.
Tamam burada.
Evet.
Babam yok.
Git orada karşıda.
Burada mı?
Git git git, böyle git. İleri git git git.
Ay
Hadi al kendine.
Arkadaşlar şimdi
Tamam hadi gel buraya gel. Gel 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 gel. Buradan geçelim.
buradan geçiyoruz.